Arkadaşlar iyi akşamlar. Böyle bir kartuşumuz var. Yalnız bu kartuş çalışmadı. Ben bunu merak ettim. Kendi orijinal kartuşu 2630'un. Bunu söktüm. İçinde ne var ne yok bir bakayım dedim. Şimdi tek eline telefonu tuttuğum için size tek elle göstereceğim. Şöyle açtım bunu kapağını. İçinde şöyle bir şey var. Şöyle bir şey. Bunun içerisinde süngerler var. 3 tane sünger. Renk süngeri. Bu süngerleri içinden çıkartalım. Şöyle yapayım. Biraz zor çıkıyor ama. Evet. İşte böyle sünger var içerisinde. Şunları da çıkartalım. Evet. Şunu da çıkarttık. Bu da şöyle bir şey. 3 tane süngeri var bunun. 3 tane sünger koymuşlar. Renkli olan kartuş bu. Bunların içinde şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Bakın. Demirden alüminyum gibi bir şey. Filtre görevi galiba içindekiler. Böyle boş bir şey. Yuvaları var. Bakın. Bölmeleri ayrı ayrı. Yani taştığı zaman bu tarafa geçiyor. Ön tarafından süngerin olduğu kısımdan arka tarafa dolduruyor. Yani büyük de yerleri. Bu da ön tarafın kırmızının. Bunun da iki tane yana dolabiliyor. Şöyle bir şey var. Bu orijinal olanı. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben bunu diğer sitelerden bir tanesini daha söylemiştim. Onlar çalışmadı. Yalnız siz kendi orijinal sitesinden söyleyin. Yani oyun indirdiğiniz HP'nin orijinal kendi sitesinden söyleyin. Yani böyle 3-4 tane siteden söylerseniz, mesela sahibinden işte hepsi burada. İşte Neon 11 falan. Böyle sitelerden söylerseniz bunların orijinali gelmiyor ve uyum sağlamıyor. Haberiniz olsun.
Kendi orijinal yerinden söyleyin. Ve bunların içine bastığınız renkli mürekkepleri de olmuyor. Uyum sağlamıyor. Uyum sağlamadığı için de yani HP bunun aynısını almanızı istiyor. Orijinalini almasını istiyor. Yani almanızı istiyor. O yüzden diğerlerini kabul etmiyor. Diğerleri orijinal değil. İki tane söyledim. İkisi de orijinal değil. Diğer ki bir sonraki videomda da onu da size göstereceğim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.